Faizler yüksek olsa da millet konut almaya devam ediyor. Yani millet derken birileri almaya devam ediyor. İstatistik veriler bunu söylüyor. İnsan, yani insanlar e, şöyle tahmin ediyorum ki insanlar enflasyonun düşeceğine inanmıyor Cem. Yani inanmıyor. Yani parası olursa eğer bir yerden nakit bulursa, işleri iyi giderse ya da krediye ulaşırsa konut almaya devam ediyor. Şimdi bu çerçevede e, konut fiyatlarının nereye gideceğini düşünüyorsun? Konut sektörünün gidişatını nasıl görüyorsun? Ve hele ki olası bir işte e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın da söylediği gibi faiz indirimi dedi ya, faiz indirimiyle beraber enflasyon düşecek dedi. Aynen o N A S politikası olduğu gibi. Öyle bu durumla karşılaşırsak zaten uzun zamandır e, fiyatları düşmese de artmayan en azından bir konut sektörü var. Fiyatlar yükselir mi?
Şimdi biliyorsun yani e, bir finansal astrolog olarak e, Akrep yeni ayına girdik ve önümüzdeki dönemde Merkür'ün de geriye doğru gitmesiyle birlikte ben iki bin yirmi beş yılı boyunca konut fiyatlarının artacağını görüyorum. Yıldızlara bakarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Eğer bu tür cümleler kursaydık muhtemelen on kat daha fazla izlenirdik. Ama şimdi sebep sonuç ilişkisi kuracağım. Şimdi e, evet, yani bunun için astrolog olmaya gerek yok. Konut sadece bir yatırım değil, aynı zamanda bir ihtiyaçtır. Ve insanlar bir şekilde konut almak isterler, yani ev sahibi olmak isterler. Dolayısıyla paralarını biriktirdiklerinde ya da uygun ortamı bulduklarında konut alırlar. Türkiye'de seksen beş milyon insan yaşıyor. En az on milyon sığınmacı var. Yani yüz milyona yakın insan yaşıyor. Bir ayda yüz altmış sekiz bin tane konutun satılması her ne kadar rekor olsa da yine de e, bence normal. Tabii bunu tetikleyen etkenler de var. Bir kere en başta kiraların çok yüksek olması kirada oturanları ev sahibi olmak zorunda hissettiriyor kendisini. Yani sonuçta bir yerden
Ha, bir dakika. Bir dakika, adam o zaman şey diyor. Ben diyor, evet, yük, hayır, yüksek faiz de olsa şu anda.
kiradan kurtulmak için ev
Bu arada bu faiz oranlarından kredi almak gerçekten bir e, nasıl söyleyeyim, yani sorun, bir sıkıntı bu. Kolay bir şey değil bunu ödemek yani. Yani adamı batırır da, aman dikkat. Ama şu var, vatandaş şöyle mi düşünüyor Cem yani? Şunu diyorlar. Ya kardeşim yüksek faiz bile olsa zaten enflasyon artacak memlekette. Konut fiyatları da büyük ihtimalle artacak. Zaten kiralar da yüksek olduğu için, ki çok yükseldi kiralar bu arada hakikaten. Ben aldığım konut kredisinin faizini kiracıya ödetirim ya da büyük bir kısmını kiracıya en azından ödetirim şeklinde mi? O mantıkla mı alıyor yurttaş e, konutu?
Şöyle, e, biliyorsun e, Venüs Yay burcuna girdi. Bu iki bin yirmi beş yılında ev sahipleriyle <laughs> kiracılar arasında anlaşmazlıkların daha da fazla artacağını bize söylüyor.
Evet.
İnsanlar kiraya vermek için alanlar da var. Çünkü yatırım amacıyla da alınıyor ama aynı zamanda kira ödemekten bıkıp, yani bir kenarda parası var adamın. Mesela diyelim ki bankada iki milyon parası var. E, kiranın yenilenme zamanı geldi, zam zamanı geldi. E, ev sahibi yüksek zam yapmak istiyor. Mırın kırın ediyor ya da bulunduğu yerden çıkmak zorunda. E, yeniden dönüşüme girecek belki bina. Adam diyor ki, hesaplıyor ya diyor, ben şimdi buradan çıksam diyor otuz bin lira kira vereceğim. Onun yerine diyor ben bankadaki parayı çekeyim, biraz da kredi kullanayım ya da eşten dosttan borç alırım, ev alırım. Yani böyle bir motivasyon da var. Ayrıca şimdi şu anda bankalarda vadeli mevduatta bekleyen, bireysel vadeli mevduatlarda bekleyen iki milyon lira ve üzerindeki paralar ne için bekliyor? Hepsi ev almak için bekliyor. Tamam mı? Yani birkaç tane istisna dışında biraz daha e, faiz gelirim olsun, fiyatlar yükselmeden, e, faiz oranı düşmeden hemen önce bir hareket yapıp bir ev alırım düşüncesinde insanlar. Yani bu düşünce de şimdi e, faiz oranlarının düşme ihtimali konuşuldukça daha da fazla artıyor ve insanlar bankalardaki paralarını bozup ev alıyorlar. Şimdi eğer biz ev fiyatlarını gelirle endekslersek hiç kimse ev alamaz. Yani hep bu konuşuluyor. Diyoruz ki ev fiyatları var. İşte ev ne kadar? beş milyon lira, üç buçuk milyon lira. Vatandaş kırk bin lira maaş alıyor. O da asgari ücretin bak iki katından bile fazla. Nasıl alacak? O alamaz. Ama nasıl alıyor insanlar? Ya bu ülkede Türkler kaç yıldır burada? Bin yıldır Anadolu topraklarında. Yani bin yetmiş birden beri buradayız. Kardeşim bir sürü evler yapıldı, kaleler, şatolar, hanlar, kervansaraylar. Bunları kim yaptı? Bizim atalarımız yaptı. Şu anda bizi izleyen muhtemelen her üç izleyiciden en az iki tanesine ya miras kaldı ya da kalacak. Yani mirastan kastım şu, büyük bir miras olması gerekmiyor. Anne babası emekli olduğunda bir tane daire almıştır. Bunlar da iki kardeştir. Anne baba ölmüştür. O daireyi satarsın bak. Mesela dört milyona satarsın. İkişer milyon alırsın, cebine koyarsın. Biraz da kendin biriktirmişsindir. üç buçuk milyona bir tane daire alırsın. İnsanlar bu şekilde alıyor. Yani miras etkisi ve geçmişten gelen birikim etkisi var. Yani bugün biz hep şöyle düşünüyoruz. Birisi hayata sıfırdan başlıyor. Bu maaşla nasıl ev alacak? Hayata sıfırdan başlayan alamaz ki. Ya bugün bir devlet memuru sıfırdan hayata başladıysa alamaz. Ama bugün yirmi yıllık bir devlet memuru alabilir. Eğer bir kenara para attıysa zamanında, ufak ufak yatırımlar yaptıysa, zaten almıştır onuncu yılda bir tane ev, onu büyütür falan. İnsanlar böyle yapıyor. Mesela az önce verdiğim örneğe bakalım. Şimdi anne baba öldü. Bir tane ev miras kaldı iki tane çocuğa. Bu iki tane çocuk o evi sattı. İkisi de üstüne birer milyon koyup üçer milyondan iki tane ev aldılar. Kaç tane işlem oldu tapuda? Üç tane. Bir satılan ev, İki tane de o iki tane çocuğun aldığı ev. Çocuklar da ayda otuzar bin lira maaş alıyor. İyi de ama yani bu olmayacak bir şey değil yani. Düğünde takılan altınları satmıştır. Biraz da borç almıştır. Almıştır kardeşim. Burada yanlış hesap yapılıyor. Gelirlere bakarak ev fiyatları üzerinde konuşamayız. Ya da araba fiyatları bile öyle yani. Bugün sıfırdan kimse araba alamaz. Peki bu kadar arabanın ne işi var dışarıda? Bunlar zamanında alınan arabalar.
Evet.
Zamanında alınan ev.
Şimdi Cem, evet Cem, hı.
Bu arada tabii şunu da söyleyeyim. Eğer anandan babandan miras kalmadıysa ve doğru düzgün maaş aldığın bir işin yoksa geçmiş olsun. Bu hayat sınavında acılarla dolu bir yaşam seni bekliyor. Anadan babadan miras kaldıysa da kalan mirasın etkisine bağlı olarak evde alabilirsin ya da Çeşme'de bir e, balıkçıda her gün akşamüstü rakı balık sofrası da açabilirsin. Kaç para miras kaldığına bağlı.
Şimdi Cem o kadar güzel bir konuya girdin ki bazen görüyorum. Şimdi sevgili seyirciler, bu bizim fikrimiz. Sağ olun, bizleri de izliyorsunuz gerçekten. Demek ki yorumlarımıza da değer veriyorsunuz. Minnettarım. Ama bazen görüyorum. Şimdi biz genelde işte Hamza, Cem, ben yaptığımız yorumları, ekonomik yorumları da Türkiye'nin siyasi atmosferine göre yaparız. Bakın çok önemli. Yani Cem'in dediği o kadar doğru ki yani insanların gelir düzeyine göre yapılmaz yorum. Konut fiyatları da öyle. Şimdi bazıları ben görüyorum bazen YouTube'da falan şey, e, bu kadar asgari ücretlinin olduğu memlekette konut fiyatları artmaz çünkü kimse alamıyor. Çok yanlış. Çok yanlış. Ya zaten konutu yapan adam asgari ücretliye satmak için yapmıyor ki bunu konutu. Yapmayın. Ayrıca aman almayın, aman şunu yapmayın, bunu yapmayın, işte konut fiyatları çakılacak falan. Ya arkadaş, konut fiyatları çakılsın ya da fark etmez, hani fiyatlar düşsün, hepimiz o, o anlamda isteriz ama piyasa gerçeği diye bir şey vardır, piyasa. Ve piyasa siyasetin de hamleleriyle, siyasetin verdiği güven ya da güvensizlikle şekillenir. Konut da öyle. Allah aşkına siz şu anda güvenilir bir siyasi ortam görüyor musunuz bu ülkede ya? Bakın Sayın Cumhurbaşkanı yeniden başladı faiz inecek diye. Erken seçim günden beri e, yapıyor birileri. Bakın haftaya erken seçim muhabbetleri başlayabilir. Bir yoklayabilir hükümet milleti. Faiz indirimleri de öyle. Maaş zamları var. Yani ondan sonra ne oluyor biliyor musunuz? İşte birileri yanlış yönlendiriyor milleti. Ülkede barınma krizi var şu anda. Zamanında ya bakın bir örnek vereyim bu konuya. Bu, bu tarz yorumları yapanlar niye yanlış yapıyorlar? Bir örnek vereyim. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üçten önce, yani Erdoğan seçilmeden önce de bu tarz yorumlar yapılıyordu. Sakın olmaz. Cem, Hamza, ben, bizim Rubil Gökdemir hep beraber yaptığımız yayınlarda diyorduk ki arkadaşım hükümet yanlış politika izliyor ve bu siyasi atmosferin sonu bir felakettir. Bugün bir milyon T L olan ev seçimden sonra beş milyon T L olur dedik mi demedik mi, açın izleyin.
Ya felaket tellallarısınız siz, şöylesiniz böylesiniz. Ya kardeşim okuyoruz. Siyaset bunu bize, bize söylüyor. Çünkü onların umurunda değil ki. Onların umurunda olan koltuk. Yemişim ev fiyatları uçmuş da, enflasyon patlamış da. Bastılar düşük faizle krediyi. Ha o sıradaki bazı uyanıklar ki doğaldır. Evini aldı, alanlar aldı. Ama işte bazı yorumlara inanıp da almayanlar, eğer ihtiyacı varsa, ihtiyacı olup da almayanlar şu anda diyor ki ya kardeşim keşke o düşük faizi alsaydım. Çünkü bir milyon olan evler beş altı milyon çıktı. Bunun sebebi siyasettir. Piyasa siyaseti affetmez. Piyasa affetmez. Piyasa reis, baba, amca, iktidar partisi dinlemez. Acımaz. Ve acımadı da. Onun için lütfen, Cem çok güzel söylüyor. Yatırım amaçlı almak başka bir şey. Bak orada biraz risk olabilir şu anda. Yatırım ama ihtiyacın varsa al kardeşim. Düşünme. Ya bırakın o şeyleri ya. Herkesin tuzu kuru. Adam çıkmış orada sıcacık evinden. Ya böyle konut mumut falan. Bırakın ya. İhtiyacın varsa al abi. Memlekette.
Ya bir de şöyle örnekler veriyorlar yani on milyon liraya konut alınmaz falan.
Evet.
Kardeşim on milyon liraya kimsenin konut aldığı yok. dört beş milyon lira bandında binlerce konut var. on milyon liralık konut da alan var. Merak etme, onu da alıyor. Herkes yani bir şekilde para kazananlar var. Şimdi herkes mesela ne kadar para kazanıyorsa diğerlerinin de o kadar kazanıyor zannediyor. Çok iyi para kazananlar da var. Tabii ki çok kolay değil bu iş. Yani konut sahibi olmak kolay değil ama şunu söyleyeyim bakın. Şu anda bizim içinde bulunduğumuz durum önceki durumlardan çok farklı. Biz bir deprem atlattık ve bir milyon kişi evsiz kaldı. Bir kere bu var. Bunu bir kenara koyalım. Bu insanların bir şekilde barınması lazım. İkincisi, müteahhitler yeni maliyetlerle ev yaptıklarında satamayacaklarını bildikleri için ve müteahhitlik mesleğini bırakıyorlar. İş, iş yapmayı bırakıyor müteahhitler. Dolayısıyla arz yok. Ama bir konut erozyonu var. Nedir bu konut erozyonu? Eskidiği için yıkılan konutlar var. Oturulamayacak hale gelen konutlar var. Depremde yıkılan konutlar var. Toprak kaymasında tabanı kayan konut. Yani bir sürü farklı sebeplerden dolayı her yıl kullanılamayan bir, belli bir konut sayısı da var. Onun dışında Türkiye dışarıdan sığınmacı da alıyor. Ayrıca bütün bunlara ek olarak milletin geliri de düşük. Dolayısıyla düşük gelirle ileriye dönük bir ev alma hayali kuramıyor insanlar. Bu ne anlama geliyor? Bugün sen kafanı bir konuta sokabiliyorsan sok, yarın hiç sokamayabilirsin. Sen bugün vadeli hesapta parayı tutuyorsun. Tamam üç kuruş oradan fazla para alacağım diye bekliyorsun ama yarın öbür gün bugün ala, alabileceğin daireyi yarın öbür gün alamayabilirsin. Böyle bir risk var. Ayrıca senin amacın eğer en sonunda ev almaksa, yani ev sahibi olmaksa bu riske girmeye hiç gerek yok. Ve bakınız bu kıpırdama oldu. Ben bunu Haziran ayında söyledim.
Haziran, Temmuz ne dedik? Eylül ayında bu kiralar daha da artacak. Çünkü okullar açılacak. Zaten şu anda on beş yıllara kadar indi amortisman süresi. on iki on üç yıllara inecek dedik. Ondan sonra peki ne olacak? Kiralar arttıktan sonra ev fiyatları artacak dedik. Ben TÜİK'in verilerini güvenilir bulmuyorum.
Evet.
Yani hepiniz bizi izleyenler kendi mahallelerindeki satılık konutlara baksınlar ya da takip ettikleri bölgedeki satılık konutlara baksınlar. E, Temmuz'dan bu yana en az yüzde yirmi arttı. Ve ben size artışı söyleyeyim ne zaman arttı. Temmuz'da artmadı. Eylül ayından itibaren artmaya başladı. Bu artış olmadan önce biz buradan uyardık, söyledik. Artmaya da devam edecek. Bakın iki bin yirmi beş yılında faiz indirimleri başladığında bankalardaki vadeli hesaplar bozulup konut alımına yönelecek insanlar. Çünkü ev bir ihtiyaç. Eğer arzda bir problem olmasa, mesela TOKİ her yıl iki milyon konut yapsa, tamam abi o zaman herkes ev sahibi olur. Yani gerçekten herkes ev sahibi olabilir deriz, tamam. Ama bu mümkün değil. Niye? Çünkü zaten bir kere maliyetler yüksek, yine olamıyorsun. Yani bugün sen sıfırdan bir ev yapmaya kalktığında yüz metrekare ev şey hariç, arsa hariç üç milyona mal oluyor. Met-, metrekaresi otuz bin lira ortalama. Yani arsayı da üstüne koyduğunda beş milyon minimum.
Evet.
O da ortalama bir yerde. Müteahhit de üstüne kar koyacak. Yine alamıyorsun bu gelirle. Her türlü mokoko. O yüzden konut şu anda ne kadar erken alınırsa, eğer alma niyeti varsa tabii.
Evet.
Ya paran yoksa tabii yapacak bir şey yok. Anadan babadan da para kalmadıysa zaten geçmiş olsun. Ama şu anda ne kadar erken alırsa o kadar kârdır. üçe beşe bakmamak lazım diye düşünüyorum. Bu kriz öyle bir kriz değil. Bu konut krizi evlerin satılamaması krizi değil. İnsanların kafasını sokacak ev bulamaması krizi.
Kesinlikle. Cem bu arada çok az başpoşunu aşağı indirsene. Biraz küçük kaldı şey <laughs> bana göre. O benim takıntım var. Ha, tamam, şu dengeleyelim şimdi.
Ya ben normal oturuyorum da sonra kayıyor bu şey.
He.
Ben kayıyorum sandalye.
He, şey, e, şey diyeceğim. E, konut konusunu şöyle toparlayalım. E, Allah herkese ev nasip etsin sevgili seyirciler. Bunu öyle aynen amin. Çünkü niye diyorum bunu? E, bunu öyle sıcacık evlerinden yorum yaparak bu şey olmaz. Vatandaşa aman dikkat. Bu ülkede şu anda çok ciddi bir barınma krizi var ve bu daha da büyüyecek. Yani Türk milleti, bu toplum, Türk Türk vatandaşları gerçekten artık İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in, hadi Ankara, İzmir değil de İstanbul'u en azından yani orada olduğum için biliyorum. Resmen sistem diyor ki defolun gidin buradan diyor ya bize.
Biliyorsun abi, ben bunu bak yıllardır söylüyorum. Y-, yani günün sonunda haklı çıkacağız da bir de rasyonel verilerle de ispatlıyoruz da bunu. Yani sebep sonuç ilişkisi kuruyoruz, o ayrı. İstanbul'da kimse oturamayacak. Bunun için ayrı bir program yapmak lazım. Şimdi yoruldum, uzun uzun anlatamayacağım ama İstanbul'dan Anadolu'ya taşınanlar, İstanbul'daki evinizi satmayın. Satmadan taşının. İstanbul'daki evi kiraya verin. Yatırım tavsiyesi değildir. Son kararı kendiniz verin ama benim görüşüm bu yönde. İstanbul bir Elysium olma yolunda ilerliyor. Bir Elysium daha var. Bodrum mesela.
O da e, şey İstanbul gibi, yani zenginlerin, özellikle süper zenginler için, gerçi suyu akmıyor, o da ayrı bir konu da, belediye hizmeti çok zayıf. E, ama Bodrum'da ileride bir Elysium olacak. Da, yani fiyatlar daha fazla artmaz Bodrum'da, ayrı konu. Elysium'la ilgili olarak söyledim bunu. Bodrum'da evi olan da satmasın ayrıca bence. Ee, Anadolu'ya taşınmak istiyorsanız taşının. Bir B planınız olsun. Arazi. Arazi alın. Bakın en iyi yatırım. Sabahtan beri konuşuyoruz. En iyi yatırım arazi yatırımı. Ben arazi yatırımından kazandığım parayı hiçbir yerden kazanmadım. Ve dünyanın bütün zenginleri de araziden zengin oluyor. Bir şekilde kazandığı parayla arazi alıyor. O arazi o kadar çok değerleniyor ya ki oradan elde ettiği parayla daha büyük yatırımlar yapabiliyor. Altın alırsın bugün, on gram altın alırsın. on gram altının iki yıl sonra da on gramdır. on yıl sonra da on gramdır. Gidersin bir tane ev alırsın. Evin bile iki yıl sonra da bir tane evdir. Ama iki yıl sonra alamayabilirsin o evi, ayrı konu. Altını da alamayabilirsin, o da ayrı konu. Çünkü bu ama altında ya da evle alakalı değil. Gelir azalıyor. Yani bundan on yıl önce de asgari ücretle alabildiğin ekmek sayısı şimdikinin üç katıydı. Ekmek de alamıyorsun. O ayrı bir konu. Ama bugün bir tarla aldığında, yarın öbür gün imara girdiğinde içinden üç dört tane arsa çıkartırsın. Hop bir anda senin gelirin artar. Bugün aldığın tarlayla bir tane bir daire alamazsın belki. Ama yarın o imar geldiğinde bu sefer ne yaparsın? on tane daire alabilirsin.
Evet.
Ha, bu arada geçen gün şeyi duydum Ferit. Yani bir sektör temsilcisi, bir sanayici şeyden bahsetti. Yani Türkiye'de sanayideki sıkıntılardan bahsetti. Dedi ki ya kardeşim, devlet organize sanayi bölgesi yapıyor. Daha proje açıklanmadan birileri oradan arsaları topluyor.
Bak bak bak.
Ondan sonra onlar rant oluyor tabii, değeri artıyor. Sanayici oraya ancak kiracı olarak girebiliyor. Kira ödemekten de adam belini doğrultamıyor. Bakınız, arsa da bir rant. Bak böyle yani sanayiyi bile düşünsene, adam oradan on tane arsa alıyor. O da bir rant yani. Bu sefer gerçek sanayici adam orada oraya kiracı oluyor. Aslında o sanayicinin o arsayı alıp üstüne bir şey yapması lazım. Zamanında on liraya alması gerekirken bin liraya yükseliyor. yüz kat birden artıyor. O adam işte zengin oluyor. Bakın ama Türkiye'nin gerçeği de bu. Türkiye'de imar planları sürekli gelişir ve şehirlerin imarları geliştikçe zamanında imar olmayan yerlerin değeri artar. Ha ama arsada uzmanlık çok çok önemli. Doğru yerden eğer yatırım yapmaz isen zarar da edersin. Yani yıllarca o arsa durabilir. O yüzden bir uzmandan destek alınması çok çok önemli. Mesela ben kendi arsa yatırımlarımı yaparken Çanakkale bölgesinde yapıyorum ağırlıklı olarak. Orada mesela çalışan Uzman arkadaşlar var, emlakçı, gayrimenkulcü. O bölgeyi zaten çok iyi biliyorlar. E, bana oldukça söylüyorlar. Ben de alıyorum, satıyorum falan. Gerçi bu ara tamamen satmayı bıraktım. Çünkü yükselecek. E, sizler de yani sadece Çanakkale değil, e, farklı bölgelerde de uzmanlardan destek alabilirsiniz. E, bana da Instagram'dan yazabilirsiniz. Yardımcı olurum bildiğim kadarıyla. Yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla ayrıca. Onu da söyleyelim.
Evet, bu arada doğru söyledin Cem. Instagram hesaplarımızdan da bana bazen diyorlar ya Ferit senin işte e, Zanka T V, T V'in var, YouTube kanalın var. E, beş yüz bine yakın abonem var. E, işte iyi de gidiyor. Instagram'da, Instagram'da, Twitter'da niye böylesin? Ya bana göre değil, aktif değilim ondan. Ama tabii e, izleyicilerimiz takip ederlerse oradan da soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince de Cem gibi aynen en azından daha sıcak da bir mesajlaşma e, durumu da olabilir. E, hem de takip etmiş oluruz. O da ayrı bir şey e, olaydır. Onun da bilgisini verelim. Sosyal medya hesaplarımızda aktiftir, e, şey açıktır. Sadece aktif değilim. Ben kendi adıma hoşlanmıyorum yani fotoğraf çek falan.
Sen ama mesajlara cevap vermiyorsun ya, öyle diyor.
Şu an yemekteyim. Şu an yemekteyim. Şu an buradayım. Bazen yapıyorum da işte zaman zaman ve utanıyorum bazen. Neyse. Şimdi şu var. Son konu uzattık. Son konu. Bu da çok konuşuluyor. Peki ya konutu konuştunuz, doları konuştunuz, birçok konuyu konuştunuz. Ya araba almak istiyorum, araç almak istiyorum. Ne olacak bu araç fiyatları? Galericiler de isyanda. Galericiler de isyanda ama alıcılar da, yurttaşlar da isyanda. Bir kriz de orada var. İkinci el piyasası olsun, sıfır olsun, araba fiyatlarıyla ilgili. O konuda bir olay bekleniyordu. Bir olay. O da neydi? Ünlü Çin devi B Y D Türkiye'deki satış fiyatlarını açıklayacaktı geçtiğimiz hafta. İptal etmişlerdi. Bugün açıklandı fiyatlar. B Y D yani Çinli otomobil devi Türkiye'deki satış fiyatlarını açıkladı. Fiyatlara bakarsak hani şöyle diyenler de vardı. B Y D sıfır araçları sekiz yüz bin T L'ye, sekiz yüz elli dokuz yüz bin T L'ye verecek diye yorumlar yapanlar da vardı. Öyle olmadı. Onu söyleyelim baştan. Cem, bilgiler Cem'de var. İşte bir dört yüzden baş, bir dört yüz civarından başlayan fiyatlarla satıyor. Arabaların kalitesi nasıldır, nedir ve piyasayı nasıl etkiler? Araç konusunda biraz konuşalım. Evet Cem.
Evet, şimdi biliyorsunuz ki B Y D e, gümrük muafiyetiyle Türkiye'ye araçlarını getirecekti. Yani diğer arabaların ödediği yüzde kırk gümrük vergisini B Y D ödemeyecekti. Dolayısıyla böyle bir hesap yapıldığında B Y D'nin bazı modellerinin bir milyon liranın da altında satılması gerekiyordu.
Hatta hangi model bu? Dolphin diye bir modeli var. sekiz yüz bin liraya satılması beklenirken bu model şu anda açıklanan, bugün açıklanan fiyatı bir milyon iki yüz seksen bin lira. Atto üç modeli bir milyon dört yüz doksan bin, Seal U E V bir milyon yedi yüz doksan bin ve Seal U D M I bir milyon sekiz yüz elli bin liradan, e, satışa çıktı. Ben şahsen kendi adıma Seal'ın fiyatını normal buluyorum. Yani uygun bir milyon sekiz yüz elli bin lira. O sunduğu özelliklerle kıyasladığımızda. Ama özellikle Dolphin modeli ve Atto modeli hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü bir milyonun altında satılması bekleniyordu. Peki bu yüzde kırklık indirim olmasına rağmen B Y D neden, e, fiyatları yüzde kırk oranında düşürmedi? Görünen o ki B Y D Türkiye'ye dengeleri bozmaya değil, dengelere uymaya gelmiş. Yani <laughs> mevcut dengeleri bozmadı ve karını arttırdı.
Evet.
İşin kötü tarafı şu, sen yani devlet olarak hem gümrük vergisinden muaf tutuyorsun B Y D'yi, e, hem de B Y D karını arttırıyor. Yani Çin'e daha çok para gidecek. Yani satın alınan her B Y D aracı başka bir araçtan iki tane alacağına B Y D'den bir tane aldığında sanki iki tane satmış gibi kar elde, e, ettirecek. Yani Çin'deki on dört bin dolara satılan arabayı Türkiye'de kırk dört bin dolara, kırk beş bin dolara satmak nedir? Şimdi burada bir hayal kırıklığı oluştu. Ama dediğim gibi yani buna rağmen piyasadaki diğer arabalarla kıyasladığımızda B Y D Seal U'nun fiyatı bir sekiz yüz elli bandında. Yani en yakın rakipleri mesela Volkswagen Tiguan'lere falan baktığımızda, yani segment olarak elektrikli değil onlar. Hibrit değil ama yani üç milyon liraya yaklaşan fiyatları var. Yine uygun fiyatlı görünüyor. Ee, Chery ile bir rekabet edebilir B Y D'nin bu, e, aracı. E, şu andaki durum böyle. <clears throat> Yani beklentinin altında kaldı. Hayal kırıklığı yarattı bu fiyatlarla. Yani biz belki rekabetçi bir fiyat belirler diye bekliyorduk yani toplum olarak ama olmadı. Piyasadaki düzene ayak uydurdu. Düzülen yine değişmedi yani <laughs> maalesef.